Bismillah. İnşallah şeyin yanıp yanıp söner hep. Nasıl yapacağız seni ya? Çok kötü oldu. Neyse. GZT'den herkese merhaba. Ben Recep Tayyip Çelik. Bugün birlikte Kapalımaraş'ı gezeceğiz. Burası 46 yıldır kapalıydı Kıbrıs'ta ve genellikle Rum. GZT'den herkese merhaba. Ben Recep Tayyip Çelik. Bugün birlikte Kıbrıs'taki Maraş'ı gezeceğiz. Burası 46 yıldır kapalı olan bir alandı. Genelde Rumların yaşadığı ancak Türkler tarafından gelinip alışveriş ve eğlence için kullanılan bir yerdi. 74 Barış Harekatı'ndan sonra burası kapatılarak askeri bölge ilan edildi ve 46 yıl geçti üzerinden. Geçen yıl gazeteciler içeri alınmıştı bir fotoğraf video çekmek için. Bu yılda vatandaşlara açıldı buranın başbakanı Ersin Tatar tarafından. Şimdi burada gezeceğiz, yürüyeceğiz, bakacağız. Bana aşırı Çernobil'i hatırlatan bir havası var. Neden derseniz çünkü bir zamanın ötesinde duruyor. Yapılar günümüze çok yakın, diğer şehirler gibi değil ve aşırı güzeller. Üzerinden 50 yıl geçmiş, 60 yıl geçmiş ki onun öncesi var. Sonuçta burası 1963 ile 74 arasında aktif olarak kullanıldı. Yani 46 yıl kapalı, bir de öncesi var yani yapıldı, kullanıldı, etti. Hava aşırı sıcak. Hava aşırı sıcak. Bununla birlikte çok fazla araba geçmeye başladı. Anlamadığım şekilde burası normalde <laughs> kapalı bir yer araçlara. Şu anda biz Kapalı Maraş'ın alışveriş caddesi kısmındayız arkadaşlar. Burası bir dört yol. Sağ taraf uzun bir cadde ve camiye çıkıyor. Onu dikey olarak buraya koyacağız çünkü kapanmasına bir saatten az var buranın. Onun dışında biz sol taraftan devam edeceğiz size kumsalı gösterebilmem için. Burada birkaç kez turladım. Bu yüzden fazlasıyla hakimim. Siz de tabii ki etrafı izlemeyi unutmayın. Bu bir 360 video. Burada Rum nüfusunun fazla olduğunu anlamak hiç güç değil. Çünkü mimari olarak aşırı güzel ve zaten tabelalar ya Rumca ya İngilizce ki genelde Rumca tabelalar görüyorsunuz. Özellikle pahalı markaların bulunduğu kısma görürseniz. Burada takriben 8400 bina olduğu düşünülüyor. Oteller, evler hepsi dahil ve bu 8400 binanın içerisinde insanların konaklayabileceği 12'den fazla yatak olduğu düşünülüyor. Yani otel kapasitemiz 12.000'den fazlaymış. Tarihteki, yani dünyadaki ilk 7 yıldızlı otel de yine Maraş'a yapılıyor bu arada, buraya. Ancak 74'ten sonra kapattığımız için kullanamıyoruz. Şimdi açılması kesinlikle Kıbrıs için çok iyi. Çünkü gezerken sizler de göreceksiniz, yapılar o kadar güzel ki burayı nasıl kapatmışlar zamanında diyor insan.
Ancak yapılara girmemiz yasak. Mantıklı bir yasak. Neden derseniz tuttuğunuz şey elinizde kalıyor. Muhtemelen bastığınız yerde çöker. Çürümüşler artık. Ama mesela şu binaya bir bakar mısınız? Ne kadar güzel. Yani sanki 60-70 yıl önce yapılmış gibi değil. Ki burası muhtemelen içinde şu an bir insan yaşıyor olsaydı çok çok daha güzel olurdu. Şuradaki parmaklıklardan bir tanesini tuttum, elimde kaldı mesela. Burada bir kilise var ama içine giremiyoruz. Kapıları yok, kapalı. Ben unutup yüzüme çok yaklaştırdım demin. Şimdi yavaşça yürümeye devam edelim. Bakın burada devasa bir apartman var. Muhtemelen otel ama. Çünkü böyle bir apartman <laughs> olmazdı herhalde. Burası Sovyetler tarafından yönetilmiyorsa. <laughs> Şaka bir yana gerçekten Çernobil'le büyük benzerlikleri var. Çünkü orası da zaman ötesinde bir şehirdi. Süpermarketler, oyun alanları, AVM'ler vardı. Yani Çernobil buradan daha sonra inşa ediliyor bu arada. Yani burası aslında Çernobil'le bir bağlantısı var mı bir araştırmak lazım. Kafamı bulandırdı bu durum. Şimdi siz açık Maraş'ı da göreceksiniz, kapalı Maraş'ı da. Nasıl derseniz, bakın sol tarafta insanlar yüzüyor. Birazdan size daha detaylı göstereceğim tabii ki bunu. Sol taraf ezelden beri açık olan Maraş. Bakın ileride bir otel falan var. Orası hep açıktı. İnsanların yüzebildiği Maraş. Şimdi biz kapalı Maraş tarafındayız. Burası çitlerin öbür tarafı. Buraya normalde insanların girmesi yasak bir bölge. İnanılmaz güzel deniz dalgaları var. Burası da herhalde deniz gözetleme kulesi gibi bir şeydi. Hoş, buraya da girmek yasak. Kolum uyuştu. Şöyle yapalım. Bakın biz şu an Kapalı Maraş'tayız. Sağ tarafta bütün Maraş'ı görebiliyorsunuz. Aşırı büyük. Yani burası şu an 3,5 kilometrelik bir plaj. Bakın solda uzun bir adam falan var. İnsanlar yüzüyor. Orası da açık Maraş. Yani şu çitti. Yıllardır bu Maraş'ı birbirinin kendi içerisinde ayıran daha doğrusu. Yürümeye devam ediyoruz. Bakın şu fotoğrafçı adam Rum. Öyle. İnsanları çekiyor genel itibariyle. Bakın Maraş. Hadi birazcık Maraş'ı izleyelim.
Devam edelim. Paleron sokağı burası. Bakın bu sol taraftaki bir Rum'a ait. Düşünsenize buranın bir restoran olduğunu. Burayı var ya Instagram'da en ünlü yer yaparlardı.
Anne olmuş da ben bir poz değişeceğim. İyi yazdım. Sen anladın değil mi artık benim nasıl? Anne anladın değil mi artık?
Harika bir yer gerçekten. Erkekler tuvaleti yazıyor. Bakın. Bu arada kamerayı böyle tutmamın sebebi stickle kamera bağlantı aparatının kaybolmuş olması. Evde unuttum sandım ama çektiğim Evet, devam ediyoruz. Şimdi bakın bu bina Lion House bir içinde her şapel bile varmış içerisinde. Abi AVM gibi bir şeydi muhtemelen bu. Çünkü kitapçı var, yani kırtasiye, eczane, çay satan yer, çayhane, <laughs> kütüphane, aile kliniği. Yani bu herhalde geçmişin AVM'leri böyle bir şeydi. Çünkü bir türlü yani üçüncü geçişim buradan hiçbir mantığımı oturtamadım. Şöyle gelin tutalım size, aşağıdan devam edelim. Bakın. Burası alışveriş caddesi. Eskiden dediğim gibi burası ünlülerin inanılmaz uğrak noktasıymış. Bir ürün çıktığında ilk buraya gönderilirmiş. Veya şöyle dersek daha doğru olur. İlk gönderilen yerlerden birisiymiş. Yani şu anki Milano'ya eşdeğer bir yer düşünün. Barcelona'ya, İstanbul'a. Ve o kadar popülermiş ki insanlar yani hep buraya gelirlermiş. 63 ile 74 arasında burası patlamış. İnanılmaz bir yani popülerlik kazanmış. Bakın Toyota bayi ama araba yok. Olsaydı harika olurdu. Alfa Romeo hikayesini bilenler bilir. Bilmeyenlere de araştırmalarını tavsiye ediyorum. Şöyle ileriye doğru bir gidelim.
Bakın insanlara. Kimse maske takmıyor çünkü burada bu vaka yok. Dışarıdan gelenlere de 7 gün karantina var zorunlu. Biz özel izinle geldik. Bizim için de koronavirüs testi yaptılar girerken. İnanılmaz bir yer ya burası. Bakın tam karşımızda Birleşmiş Milletler askerlerinin temsili de olsa nöbet tuttukları bir yer var. Şimdi size orayı göstereceğim. Hava 34 derece bu arada. Ekim ayının 9'undayız. Mason Jenny. Bakın. Birleşmiş Milletler askerleri burada nöbet tutuyor. Bir büfe de var. Hadi askerlere doğru gidelim. Gördüğünüz gibi. Welcome. Adam burada nöbette. Yalandan. Bizim polislerimiz falan da var tabii ki burada. Ha, polismiş, bir an birisi hız yapıyor zannettim. Ne kadar kalabalık görüyorsunuz. Şimdi ben normal kamerayla camiyi çekmiştim. Onu size göstereceğim. Çünkü epey uzak ve artık yürüyemiyorum. 12'den beri yürüyorum, saat 4.30. <sighs> Bir de tek başına gezmek biraz sıkıcı oluyor. Bakın, dikkat, yol dışına çıkmanız can güvenliğiniz için tehlikelidir. Çok en isabetli tabela bu. Stick'i bağlayamazsan böyle rezil olursun Recep Tayyip. Neyse. Evet, böyle. Şimdi normal detay görüntülerle size videoyu kapatıyoruz. İnşallah ben bunu kurgulayabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kapalımaraş böyleydi. Muhtemelen açılıp temizlendiğinde harika bir yer olacak. Kendinize iyi bakın. Beni de Instagram'dan takip edin.